Merhaba.
Reyhan'ın kızı işte bu.
Hmm, Bu takanın mavisi var mı?
Yok.
Dövseydiniz.
Hadi hadi. Yüzsüz yüzsüz çıkıp gelmişler.
Bir şey mi dediniz?
Bir şey dediğimiz yok kızım. Anneni tanıyoruz. Bizden size mal yok.
Hiçbir şey bildiğiniz yok. Bir insanı yargısız infaz etmişsiniz. Hala da dedikodularınızla bunu sürdürüyorsunuz. Yere batsın dükkanınız, bir daha da kapınızdan geçmeyiz.
Aa, terbiyesize bak. Bir de utanmadan laf yetiştiriyor bize.
Asıl utanması gereken sizsiniz. Evet, ben annemin kızıyım ve bununla gurur duyuyorum.
Ne oluyor Mualla teyze?
Aman ne olsun be Hakan'cığım. Acıyorum annene vallahi. Az çekmedi zamanda çıkmış gelmişler.
<laughs> Yalan bunlar.
Hadi gel Naz, hadi gel. Gel gidelim. Sen de laflarına dikkat et Mualla teyze, öyle bilip bilmeden.
Geldi o da ona arka çıkıyor. Hayret bir şey.
Sadece bir tane toka istedim ya.
Ya tamam, uzaklaşalım şuradan, alırız ileriden toka falan.
Ya biz onlara ne yaptık ya? Neden böyle davranıyorlar bize?
Tamam, unut artık, olan oldu.
Olmaya da devam edecek ama. Buradaki insanların anneme, bana olan bakışları, arkamızdan yaptıkları dedikoduları fark etmiyor muyum sanıyorsun?
Tamam, demek ki geçmişe dair bir mesele var.
Ya o meselelerin hepsi yalandan ibaret. Hepsi ipe sapa gelmez birer dedikodu. Bu insansı yaratıkların hiçbir şeyden haberi yok.
Kimmiş onlar? Sana sordum sana. Kimmiş o ipe sapa gelmez insansı yaratıklar?
Ne bileyim işte az önceki kadınlar mesela.
Ha, yalnızca onlar mı yoksa annem de onlara dahil mi?
Hakan bak, niyetim seni üzmek değil. Bu mahallede isteyeceğim son şeylerden biri bu. Ama az önce olanları gördün. Ya ka- annemle kapana kısılmış gibiyiz. Herkes üstümüze geliyor. Bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim Naz? Ne diyeyim? Peki. Belki de annen haklıdır. Belki de en doğrusu malınızı mülkünüzü satıp buradan bir an önce çekip gitmektir. Oldu mu? Yoksa daha fazla canınız acıyacak.
Sen de onlar gibi düşünüyorsun. Ben seni farklı sanmıştım.
Hayır, hayır, beni yanlış anladın. Yanlış anladın beni.